Yaşa bağlı prostat büyümesi 50 yaş üzerindeki erkeklerde en sık görülen en ciddi sağlık problemlerin başında gelmektedir. İlaç ile tedavi edilmeye çalışılan bu hastalıkta ilaçtan fayda göremeyen hastalar kaçınılmaz olarak ameliyat edilirler. Eski usul kapalı ameliyatlara TUR denilmektedir ve bu işlemde hangi enerji kullanılırsa kullanılsın prostat içeriden kazınarak temizlenmeye çalışılır. Yeni usul HoLEP ameliyatında ise prostat kabuğundan tamamen sıyrılarak temizlenir. Bunu bir portakalın içini kabuğundan sıyırmaya benzetebiliriz. Bu sayede geriye büyümüş prostat dokusu bırakılmaz ve hastaların nüks ihtimali en aza iner. Ayrıca işlem çok daha kanamasızdır ve çok büyük prostatlarda bile uygulanabilmektedir. Hastaların sondaları ise eski usul ameliyatlara göre çok daha erken alınmaktadır.